Sabah kahvaltısında yerik.
Ha bunu ye. Ulan 1 milyar da para vereceğim sana şu an bak. Varsa gençler. Sen...
Dayı az önce kullandım bak.
Oğlum sikiyor böyle ama.
Dayı on numara ama.
Oğlum hakikaten bak hani varsa gelsin buraya. Hani erkeklik ya bak ben erkeklik yaptım.
Bir daha yapmayacağım.
Ha bir daha yapmıyorum. Varsa gelsin buraya bak. Oh.
Kapağı vereyim abi sana şöyle.
Kapağına sokayım. Daha ne yapacağım ben amına koyayım. Ananı avradını sikeyim. Bak. Ananı sikeyim. Oğlum böyle bir muhabbet yok lan. Ne oldu? Yerinde mi sende?
Dayı valla dudaklarım uçmuş hissetmiyorum.
Ananı sikeyim. Bura var ya bura benim boş.
He.
Ha, al al. Varsa bak ben çok severim acıyı da.
Dayı biz doğuluyuz. Bak sabah kahvaltısında yerik.
Neyi? Al gel iyi gel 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 amına koyayım gel. Ne yiyorsun? Oğlum sen ne yiyorsun? Sabah kahvaltısında ne yiyorsun sen? Ha bunu ye. Ulan 1 milyar da para vereceğim sana şu an bak.
Ne kadar verecek?
1 milyar para vereceğim ha.
Vermeyen.
Anasını avradını sikeyim.
Tamam yapıyorum.
Öyle bir şey gitti.
4, 6, 8, 10.
Aha veriyor bak. Abi bana.
Al oğlum.
Okeyim.
Al 1000 lira.